Bugün sizlere gerçekten sizleri uzun süre götürebilecek harika bir D D R dört bir sistemle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten anakartından RAM'ine, kasasından P S U'suna, ekran kartından M iki S S D'sine kadar her bir parçasını ayrı ayrı özenle seçtiğim çok güzel bir hazır sistem inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmezseniz dislike atabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hemen videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar videonun ilerleyişinden biraz bahsedeyim. Videonun ilerleyişi. Öncelikle bilgisayar bileşenlerinin bulabildiğim en ucuz fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Ardından fiyat performans oranına bakacağız. Ve en sonda da oyun testlerine bakıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen geçelim şimdi. Şimdi işlemci olarak arkadaşlar burada Ryzen beş beş bin altı yüz kullandık. beş bin altı yüz kullanmışlar daha doğrusu. altı core on iki thread'e sahip, üç nokta beş gigahertz base clock, dört nokta dört gigahertz'e kadar da boostlayabildiğiniz güzel bir işlemci bulunuyor. Burada neden kutusuz fanlıyı seçtiğim konusunda şu, şunu söyleyebilirim. Burada M P K yazıyorsa kutusuz fanlı şekilde gelir sizlere. Tray yazıyorsa burada kutusuz fansız şekilde gelir. Eğer hiçbir şey yazmayıp kutulu görselde koymuşlarsa kutulu şekilde, yani kutunun içinde tabii ki de fan gelir. Kutulu ve fanlı şekilde sizlere ulaşır arkadaşlar. Burada M P K yazdığı için kutusuz ve fanlı şekilde olanı işaretliyoruz. İşlemcimizin fiyatı üç bin yedi yüz yetmiş yedi T L. Benim bulabildiğim en ucuz fiyatları söylüyorum sizlere. İşlemci zaten hemen hemen herkesin artık kullandığı, ay göz, gözünün artık aşina olduğu güzel bir işlemci. Zaten fiyat performans işlemciler arasında A M dört soket yapısına sahip, A M dört soket yapısını destekleyen en iyi fiyat performans işlemciden birkaç tanesinden bir tanesini kullanmışlar. Burada anakart kısmında gerçekten güzel bir şey kullanmayı tercih ettim. Burada M S I B beş yüz elli M Pro V D H Wi-Fi anakartını kullandım. Anakartta şuna özen gösterdim. Burada birinci olan şey MOSFET soğutucularının gerçekten iyi olması, güzel bir markaya sahip olmasına özen gösterdim. Ekstra ekstra özellikler de var bu anakartta. Peki bu ekstra özellikler nelerdir? Bu ekstra özelliklerden bir tanesi M iki S S D'nin pasif bir soğutucuya sahip oluyor olması. Ekstra bir pasif soğutucu almanıza gerek kalmıyor ve bu pasif soğutucu gerçekten M iki S S D'yi soğutma kısmında sizlerin işine oldukça yarıyor diye düşünüyorum. İkinci bir M iki S S D slotumuz var. Bu da gerçekten ilerleyen zamanlarda sizlere, hani bir terabayt ben koydum M iki S S D'nin içerisine. İlerleyen zamanlarda bir terabayt M iki S S D'de alırsanız bunu da buraya takıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada ekstra bir etken olarak anakartta ekran kartı destekleme braketimiz var. Bu neyi engelliyor? Ekran kartının sallanmasını engelliyor. Ekran kartı soketinin herhangi bir sorun görmemesine yarıyor. Güzel bir ekleme olmuş bu tarafta. Ve ekstra özelliklerden bir tanesi daha Wi-Fi özelliğinin anakarta bağlı olarak geliyor olması gerçekten güzel bir etken olmuş. beş bin yüz elli altı T L'likte gibi bir fiyatımız var. Satıcımız da Gaming Gen T R. Anakart kısmında geçtik. RAM kısmında G-Skill Ripjaws'ın on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresine sahip. Single kit iki tane RAM kullandım burada. Yani toplam RAM miktarı, bellek miktarımız otuz iki gigabayt arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir RAM miktarı, çok çok uzun süre götürebilecek dediğim videonun başında. Gerçekten uzun süre götürebilecek bir RAM miktarıyla beraberiz arkadaşlar. RAM kısmında zaten daha da fazla söyleyecek bir şey yok. Ekran kartı kısmında arkadaşlar hepimizin aşina olduğu R T X dört bin altmış Ventus iki X Black serisinden sekiz gigabayt V RAM'e sahip G D D R altı belleklerle beraber gelen güzel bir ekran kartı kullandık. Ekran kartı kısmına bakın, arka pla-, arka plakası bunun gerçekten soğutmaya ekstra bir özen göstermişler. Güzel bir soğutma sağlayacağını düşünüyorum. on iki bin üç yüz doksan dokuz T L'likte gibi bir fiyatımız bulunuyor ekran kartı tarafında. Kasa kısmında arkadaşlar Vento'nun V G yirmi A serisinden altı yüz elli watt seksen Plus serisi bir güç kaynağı bulunan. Bu arada bu güç kaynağı arkadaşlar F S P markasına ait bir güç kaynağı, haberiniz olsun. Güç kaynağı konusunda herhangi bir sıkıntı, sorun yaşayacağınızı da ekstradan düşünmüyorum. Güzel bir sistem olmuş arkadaşlar. M iki S S D tarafında dediğim gibi beni önceden tanıyanlar bilir zaten. bir terabaytlık bir M iki S S D kullandık burada, Kingston M iki S S D'sini. Dileyenler tabii ki farklı M iki S S D'ler kullanılabilir. Fakat ben bunu hem kendim kullandım hem de kullanan arkadaşlardan herhangi bir sorun, sıkıntı, şikayet almadığım için bu M iki S S D'yi kullanmak istedim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir M iki S S D olmuş. Fiyat performans oranına geçelim şimdi arkadaşlar. Fiyat performans oranında bunları tek tek toplamaya kalktınız. Bunları tek tek topladınız arkadaşlar. Ekran kartını, M iki S S D, P S U, kasayı vesaire topladınız. otuz bin dört yüz doksan beş T L yapıyor. Eksi fiyat performans oranını öğreneceğiz. Şimdi yirmi altı bin beş yüz yetmiş altı. yirmi altı bin beş yüz yetmiş altı dediğimiz zaman fiyat performans oranımız karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Fiyat performans oranımız üç bin dokuz yüz on dokuz T L arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir fiyat. Yani tek tek almaya kıyasla hani gidip İtopya'nın sitesinden alırsanız sizlere çok çok ekstra indirim sağlanmış oluyor. Ki bu parçalar gerçekten tek tek bakıldığı zaman her bir parçası ayrı ayrı güzel, ayrı ayrı fiyat performans parçalar. O yüzden bu civarda, bu bütçe aralığında bir fiyatınız varsa bu sistemi kaçırmayın derim. Tabii ki benim özelleştirme, özelleştirdiğim halimle. Bir de buradan bakalım. Ryzen beş beş bin altı yüz kullanmışız. M S I B beş yüz elli M Pro anakartını kullanmışız. Buradan G, G-Skill Ripjaws serisinden on altı gigabayt çarpı iki yani otuz iki, otuz iki gigabayt belleklere sahip bir RAM kullanmışız toplamda. Ekran kartı kısmında M S I GeForce R T X dört bin altmış Ventus iki X serisini kullanmışız. Kasa kısmında arkadaşlar, kasa kısmında ben özellikle bu Vento V G yirmi A'yı seçtim. Bakın F S P'nin altı yüz elli watt seksen Plus P S U P S U'su ile beraber geliyor. Bunu da belirtmek isterim. Bunun F S P ile gelip gelmediğini tam bilmiyorum. F S P yazmıyor çünkü arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu F S P ile geliyor ama kasaya da geçtik arkadaşlar. M iki S S D tarafında bakın buradan Goodram markasını ya da M L D markasını, Kioxia markasını da tercih edebilirsiniz. Tabii ki bunlar size kalmış. Ama fiyat performans oranı gerçekten yüksek seviyede olduğu için Kingston'un bir terabaytlık M iki S S D'sini seçtim arkadaşlar burada. Gelelim oyun testlerine. Oyun testlerinde arkadaşlar burada bakalım. Bize referans olabilecek oyunlardan bir tanesi Black Myth Wukong. Bu aralarda zaten çok popüler bir oyun. Ortalama, ortalama averajı ortalama yetmiş iki F P S, yetmiş F P S civarlarında gidip geliyor. Burada hangi oyuna bakabiliriz? Yeni oyunlardan Last of Us Part bire bakabiliriz. Ortalama yetmiş F P S bu da. P U B G'ye bakabiliriz. bin seksen p ultra ayarlarda yüz elli F P S ortalama değeri bizlere verebiliyor. Burada hangi oyuna bakabiliriz diye bakıyorum tekrardan. R D R ikiye bakabiliriz. Çoğu oyunda bakıyoruz. bin seksen, bin seksen p Favor Quality ayarlarda D L S S kapalı şekilde yetmiş altı F P S alıyor. Burada açık söylüyorum arkadaşlar, D L S S'i açarsanız yani yüz F P S'in üstünü kesinlikle görürsünüz. D L S S'i açmayı unutmayın burada R D R ikide özellikle. God of War ortalama burada da yetmiş yedi F P S, D L S S kapalı. Bakın burada D L S S'i kullanın. D L S S sizlere çok çok imkan sağlayacak. Burada inanıyorum. Burada başka bir oyuna bakabiliriz. Forza Horizon beşe bakabiliriz. yüz on iki F P S'te Forza Horizon beşte alıyoruz. Burada Fortnite'a bakabiliriz. Çok çok oynadığımız oyunlardan bir tanesi. Daha doğrusu takipçilerin oynadığı oyunlardan bir tanesi. yüz on altı F P S alıyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bizlere referans olabilecek oyunlardan bir tanesi daha. altmış yedi F P S alıyor. Burada D L S S, Ray Tracing, Frame Generation'da üçü de kapalı. Gerçekten hani üçü kapalı olmasına rağmen bin seksen p ultra ayarlarda çok güzel değerler alıyor. Oyun optimizasyonu ilk çıktığı zaman kötüydü ama hani şu zamana kadar çok çok geliştirme yaptılar. Oyun da güzelleşti. C S ikiye bakabiliriz. yüz seksen iki F P S. Hani bakmamıza bile gerek yok ama sadece F P S'i gösterme açısından söylüyorum. Warzone üçte yüz altı F P S tabii ki bin seksen p ultra ayarlarda, D L S S, Frame Generation ve Ray Tracing'de kapalı şekilde bunları, bu F P S'leri alabiliyor. Burada neye bakabiliriz? Assassin's Creed Mirage'e bakıp videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Ortalama burada da Assassin's Creed Mirage, Mirage'de de ortalama doksan dokuz F P S alabiliyor. bin seksen p ultra ayarlarda D L S S kapalı şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi eğer yirmi altı bin yirmi yedi bin T L civarında bir D D R dört sistem arıyorsanız bu sistemi kesinlikle kaçırmayın. Tabii ki de bu fiyata D D R beş sistem önerenler olacaktır. Fakat D D R dört gerçekten otuz iki gigabayt RAM ile bir terabayt M iki S S D ile gerçekten anakartından M iki S S D'sine bütün parçaları, bütün parçaları kaliteli olan bir hazır sistem sizlere önerdim arkadaşlar. Alıp almamak dediğim gibi sizlerin elinde. Buraya kadar izleyen arkadaşım için de abone olup like atarsa beni çok çok mutlu eder. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.